elli üçüncü köküne kurutma operasyonunu MASAK ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'yla koordineli bir şekilde gerçekleştirdik.
elli üçüncüsü gerçekleştirilen ve bugüne kadar yapılan en büyük kökünü kurutma operasyonunda elli iki ilde belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi.
elli iki vilayette ve beş yüz doksan sekiz şüpheliye yönelik olarak yapılmıştır.
Operasyonun yapıldığı elli iki ilden biri ise Konya.
İstanbul, Ankara, İzmir, Konya gibi iller olmak üzere toplam elli iki vilayette bu operasyon gerçekleştirilmiştir. beş yüz yirmi dört şüpheli de şu anda yakalanarak gözaltına alınmıştır. Öncelikle milletimize şunu söylemek istiyorum. Uyuşturucuyla hem sokakta mücadele ediyoruz, hem sınırlarımızdan içeri girmemesine yönelik büyük bir mücadeleyi ortaya koyuyoruz.
Aralarında Konya'nın bulunduğu Şanlıurfa merkezli yedi ilde ise terör örgütü P K K K C K'ya yönelik operasyon vardı. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı terör örgütü P K K K C K'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik operasyon talimatı verdi. Şanlıurfa merkezli İstanbul, Batman, Mersin, Antalya, Konya ve Bitlis'te eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonda dokuz şüpheli yakalandı. Şüphelilerin işlemleri sürüyor.